Rabbani metot,
Biraz sesli.
Rabbani metot konusunda içtihat olabilir mi sorusu var genelde Müslümanların gündeminde.
Evet.
Birincisi bu. İkincisi sistem içi araçlar kavramını biraz açar mısınız? Burada Müslümanlar belli bir dernek etrafında öbeklenirken bu da sistem içi araçlar kapsamına girer mi? Mesela bizim bulunduğumuz bölgede İslamische Verein diye bir dernek var. Bu derneği açarken mutlaka Alman istihbaratı açan kişileri, en azından yönetici kadroyu sorguluyor. Termin vererek, randevu vererek.
Evet.
Bir takım siyasi sorular da soruyorlar yani.
Tamam.
Bu dernek etrafında ilkeleri muhafaza ederek, Kur'an ilkelerini muhafaza ederek, şirke bulaşmadan, tağutu benimsemeden kendimizi eğitme noktasında bir yapılanmaya giderken sistem içi araçlara eklemlenmiş mi oluyoruz sorusu kafamda benim.
Evet, doğru. Teşekkür ediyoruz. Şimdi dernek kurmanın işte yasal bir takım gerekleri oluyor. Yani çünkü mülkün sahibi <clears throat> burada işte hakimiyeti elinde bulunduran zümredir. Dolayısıyla burada yapacağınız bir bakkal dükkanı açarken nasıl müracaat ediyorsanız bir dernek açarken de müracaat etmek zorundasınız.
Evet.
Ancak burada şu var, yani dernekler yasası var biliyorsunuz. Ona uygunluk söz konusu olması gerekiyor. Vakıflar yasası var, ona uygunluk söz konusu olması gerekiyor. Yani siz orada nihai amacınız şunu derseniz zaten müsaade etmezler. Yani biz burada nihai amacımız işte örgütlenmek ve İslam'ı bir hedefi gerçekleştirmek istiyoruz. Müsaade etmezler. Ha, orada nedir? Biz burada gelip sohbet edeceğiz, oturacağız, işte bir takım eksiklerimizi gidereceğiz gibi eğitime yönelik, yani kendi halkımızı eğitime yönelik bir faaliyette göstereceğiz diye talepte bulunuyorsunuz. Onlar da tamam diyor. Şimdi sistem içi mücadele aslında bundan çok daha farklı bir şey. Yani sisteme bir biçimde eklemlenmek, entegre olmak nedir? İşte parti kanalıyla yerel yönetime ortak olacaksınız. Yahut da ortak olmadan var olan kurumlara girip bu konuda mücadelenizi böyle sürdüreceksiniz. Yani Fethullah Gülen hareketinin veya bir başka hareketin yaptığı gibi. Nedir? İşte diyor bu kurumların hepsinde biz olursak bizim elimizde bu yürütülür. Dolayısıyla devlet bizim olur. Bu sakat bir mantıktır. Yani o kurumda siz olsanız da hatta Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ı getirip bugün Alman devletinin başına oturtsanız hükmedeceği hukuk Alman yasaları olduğu sürece, Alman anayasası olduğu sürece onun oradaki peygamberliğinin hiçbir anlamı yoktur.
Tamam. Dolayısıyla burada yani sistem içi mücadeleyi kabul ederken sistemin meşru gördüğü sahada mücadele vermeyi kabul ediyorsunuz demektir. Onların tezgahında dönmeyi kabul ediyorsunuz demektir. Bu parti aracılığı ile olur veya kurumlara yerleşmek suretiyle olur. Her ikisinde de düzenin çarkları arasında ezilmeye mahkum olur bir hareket. Ve bugüne kadar olduğu gibi muvaffak olamaz. Artı sizin kabul ettiğiniz ilkeler buna müsaade etmiyor. Yani burada ikiyüzlülük, münafıklık gündeme gelecek. Bunlara sizin ilkeleriniz müsaade edecek mi? Keza bu yolda ilk mücadeleyi veren peygamber bu tür tekliflere prim vermiş mi? O zaman sizin de bundan uzak durmanız gerekiyor. Ancak yani dernek konusunda sadece yani burada belki dernekler yasasına uygunluğu neticesinde kabul görmüş olabilirsiniz. İşte ticaret yasasına uygun olduğu için bakkal dükkanınıza müsaade ettiği gibi. Ama nihai olarak sizin buradaki hareketiniz düzenin bir uydusu olarak görev yapmak değil. Onun için biraz daha o sistem içinin kıyısında, kenarında bulunan bir şey olarak, anlayış veya hareket olarak görüyorum ben acizane. Onu sistem içi bir mücadele stilini benimseme olarak görmüyorum.
Yani sisteme eklemlenme riski barındırmıyor içinde.
Değil. Öyle görünmüyor. Evet. Ama eklemlenen dernekler de olabilir.
Rabbani metot elbette, elbette.
Yani onun tüm ilkelerini benimseyip o konuda faaliyet veriyorsa ayrı bir şey tabii.
Onun sınırı
Ama burada Müslümanların işte böyle bir yolu seçtikleri, işte bir yere gelmenin bir meşru zemini olacak ona göre. Nedir? İşte biz buraya bir vakıf kuruyoruz. Ama oradaki vakfın nihai olarak tüm hareketleri yani düzenin istediği şekilde gerçekleşiyor anlamına gelmiyor. Yani belki paravanın ön kısmında işte vakıflar yasasını kabul ettiğimizden veya vakıflar kanunu kabul ettiğimizden dolayı bu işe müsaade edilmiş gözükse de nihai olarak oradaki amaç diğer diyelim ki hareket tarzınızda devletin meşru kıldığı yasaları kullanmak suretiyle mücadelenizi böyle yürütmeyi kabul etmiyorsunuz. Kendinizi bunun dışında tutuyor ve bağımsız bir hareket olarak süreci götürüyorsunuz. Yani bu ondan farklı değerlendirilmelidir diye düşünüyorum.
Hüseyin abi.